Evet, öncelikle Sayın Dernek Başkanımız ve değerli yönetim kurulu üyelerimiz başta olmak üzere, sonrasında bu toplantıyı düzenleyen Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi değerli öğretim üyelerine başta teşekkür etmek istiyorum. Ben bugün sizlere akut pankreatit sonrası gelişen psödokist ve WON üzerine cerrahi tedavide neler yapılıyor, neler yapabiliriz ya da neler yapmamalıyız. Aslında konular çok ayrıntılı bir şekilde anlatıldı. Görüntülü bir şekilde anlatıldı. Ben daha çok literatür üzerinden gitmek istiyorum. Sunum planı olarak pankreatit nedir? Tanımlaması birer satırla, Atlanta kriterlerini çok kısa geçip, sonrasında psödokist ve WON'da literatür ne diyor? Meta-analiz ve review'lar neler diyor? Biz bunun karşılığında ne yapıyoruz? En son olarak da bir özet çıkarımımız olacak. Akut pankreatit, pankreas enzimlerinin hasar görmesi ve kontrolsüz aktivasyonu ile pankreas dokusunda bir inflamasyon oluşmasıdır. Tanı ayrıntılı bir şekilde anlatıldığı gibi tomografi, MR, MRCP, EUS, laboratuvar ve hastanın kliniği ile birlikte komple değerlendirilerek tanıya gidilmesi gerekiyor. Atlanta kriterleri sık sık revize ediliyor. Çünkü bir sonuca ulaştırılamadığı için 2 yılda bir, 6 yılda bir, 4 yılda bir toplanılıyor. En son 2012 yılında psödokist ve WON tanımı yerleştirilmiş bir şekilde kriterler tanımlanıyor. Sınıflamaya baktığımız zaman da akut pankreatiti iki aşamada takip edebiliriz. Ya akut pankreatit sonrası interstiyel bir ödematöz pankreatit, devamında peripankreatik sıvı ve psödokist veya nekrotizan pankreatit oluşup akut postnekrotik koleksiyon devamında WON olarak devam ediyor. Bu kriterlerden öncelikli olarak interstiyel ödematöz pankreatit sonrası gelişen psödokiste baktığımız zaman enkapsüle ama gerçek bir duvarı olmayan, çünkü epitelyal örtüsü yok, çevresini inflamatuar granülasyon dokusu, fibröz doku ve çevre organlardan oluşan bir duvar yapısıyla görmekteyiz. %10-20 nekrotizan pankreatit şiddetli seyrediyor. Bunun 4 hafta sonrasında da enkapsüle durumda, içinde debris artıkları olan, tedavisi biraz daha zor olan WON meydana geliyor. Psödokist dediğimiz zaman zaten %50 ile 60'ına hiçbir şey yapmadan kendiliğinden tedavi olabiliyor. Geriye kalan ağrı, bası bulguları ve mutlaka enfeksiyon olan hastaların tedavisi gerekiyor.
O zaman literatüre bir bakalım. Onlar ne diyor? Son 2-3 yıldaki literatürleri biraz taradığımız zaman sayı olarak da birinci literatürümüz Çin'den 208 olguluk tek merkez deneyimini gösteren endoskopik kistogastrostomi yapılıyor. 119 olgu. Laparoskopik veya açık cerrahi yapılıyor. Ama kistojejunostomi şeklinde 89 olgu. Ve burada cerrahi yapan pankreas cerrahları oldukça deneyimli olarak kabul ediliyor. Ortalama izlem süreleri 42 ay. Bu iki tedavinin içinde bazı hastalara ki 48 hastaya perkütan drenaj da yapılıyor. Ama bu yayında ilginç olarak perkütan tedavi hiçbir hastaya uygulanmasın. Çünkü fistül oranlarımız arttırılıyor deniliyor. Sonuç olarak bunun sonunda bu makalede endoskopik tedavi öneriliyor. Özellikle de kistogastrostomi. O zaman pseudokistin tedavisinde hem endoskopik hem cerrahi tedaviyi karşılaştırmalı bir metaanalize bakalım. Yaklaşık 19 yıllık taramada 4291 çalışma inceleniyor. 6 tane çalışma bu çalışmanın kriterlerine uygun bulunuyor. Bunların 5'i retrospektif çalışmalar. 3 tanesi Amerika, biri Mısır, biri Meksika. Bir tane yine Amerika'dan randomize klinik çalışma. Sonuç 342 olgu. 177 tanesine cerrahi tedavi yapılıyor. Ve büyük çoğunluğu kistogastrostomi. Endoskopik tedavi olarak da kistogastrostomi vakaların %86'sına yapılıyor. Yani karşılaştırma için oldukça uygun ve birbirlerine yakın sayılar. Karşılaştırmaya baktığımız zaman da cerrahi tedavi, tedavi başarısı olarak daha iyi. Kanama oranı biraz daha düşük. Yine cerrahi tedaviyi. Ama onun dışında komplikasyon oranı endoskopik tedavide daha az. İnsizyonel herni yok. Yara yeri enfeksiyonu yok. Hastanede kalış süresi yaklaşık 3'te 1'i. Tabii en önemlisi de maliyet. Maliyeti yaklaşık 4'te 1'i endoskopik tedavinin. Sonuç kesinlikle endoskopik tedavi diyorlar. Bu iki çalışma genellikle gastroenterolog ağırlıklı merkezlerin yaptığı çalışmaydı. Bu çalışmamızda multi organ transplantasyonu yapan deneyimli hepatobiliyer cerrahların bulunduğu ve öncülük ettiği bir çalışma. Burada pseudokistler sınıflandırılıyor. Kanal yapısına, pseudokistin yerine göre.
Ve sonuç şöyle: pseudokistin tedavisi multidisipliner perkütan tedavide olmalı, endoskopik tedavide olmalı, cerrahi tedavide olmalı. Ama cerrahi tedaviye baktığımızda reoperasyon oranı oldukça düşük ve kendileri gibi multi organ transplantasyonu yapan merkezlerce yapılıyorsa kesinlikle önce cerrahi tedavi diyorlar. Mortalite ve morbidite oranları da oldukça düşük ve bu çalışma hayır, biz kesinlikle cerrahi tedaviye öncelik veriyoruz diyor. Peki madem cerrahi tedavi, yine Çin'den bir çalışma, laparoskopik mi yapalım, açık cerrahi mi yapalım? 513 olguluk bir seri. 318 tanesine laparoskopik cerrahi. Nüks az, kanama daha az, ameliyat süresi daha kısa. İkisi karşılaştırıldığı zaman başarı oranları, mortalite ve komplikasyon oranları eşit. O zaman diyorlar ki laparoskopik cerrahide deneyimliyseniz altın standart laparoskopik cerrahi. Bu dört çalışmayı gastroenterologlar yaparsa endoskopik, cerrahlar yaparsa laparoskopik sonuç çıkıyor. Peki biz pseudokisti o zaman iki slaytta bir tedavi edelim. Ne zaman drenaj yapalım? Bir, önce semptomatikse drenaj şart. Ağrı, mide çıkış obstrüksiyonu, kilo kaybı, biliyer obstrüksiyon gelişmişse. İki, komplike olursa pseudokist mutlaka drenaj tedavisi gerekir. Üç, pankreas kanal bütünlüğü bozulmuşsa mutlaka drenaj gerekir. O zaman pseudokistin tedavisi bu kadar yayın incelendikten sonra perkütan drenaj, endoskopik tedavi ki EUS eşlik ederse başarı %90'ın üzerinde. Cerrahi tedavide ise eğer çok deneyimli merkezlerse laparoskopik ve robotik cerrahi öneriliyor. Burada maliyet ve hastanede kalış süresi biraz daha uzun. Bunu kabul etmek lazım. İkinci konumuz WON. WON duvar yapısı olan ama içerisinde heterojen sıvı, %60 enfekte, 3'te 2'sinde multi organ yetmezliğine kadar gidiliyor eğer zamanında müdahale edilmezse. Onun içinde mortalite %20'den %40'lara kadar çıkabilmekte. Bunun klinik ve komplikasyonları arkadaşlarımız, hocalarımız çok güzel anlattılar. %50'si semptomatik, karın ağrısı, iştahsızlık, tekrarlayan pankreatit atakları, disobstrüksiyonları, fistülizasyon, hatta splenik ven trombozuna kadar ilerleyebiliyor.
Burada yayınlara bir göz atalım dedik. Açık nekrozektomi mi yapalım? WON'da minimal invazif tedavi mi yapalım? İlk çalışmamız Japonya'dan. Japonya'da 44 merkezden toplanan yaklaşık 14 yıllık bir çalışma sonunda 1159 hasta inceleniyor. 122 tanesinde WON gelişiyor. Yaklaşık %10'unda WON gelişiyor. 122 hastanın 89 tanesine minimal invazif tedavi öneriliyor. Bu minimal invazif tedavinin içinde perkütan drenaj birinci sırada, girişimsel radyologlar yapıyor. İkinci sırada endoskopik tedavi ve EUS yardımlı veya video assistant retroperitoneal debritman yapılıyor. 3 hastaya laparoskopik tedavi yapılıyor. 33 hastaya ise açık nekrozektomi yapılıyor. Ama bu 33 hastanın büyük çoğunluğu retroperitoneal nekroz ilerlemiş. Hastalar septik tabloda. Onun için 33 hastaya da sadece açık yapılıyor. Perkütan drenaj ultrason ve BT eşliğinde yapılıyor. Ama sonuçlar başarı oranları %35 ila 80, fistül oranları 20-30, %20-30'lara kadar çıkabiliyor. Merkezden merkeze bu oranlar değişiyor. Peki minimal invazif tedavi dedik o zaman WON'da. Evet, endoskopi eşliğinde ki Kemal hocamız çok güzel kendi görüntüleriyle gösterdi. Başarı %80. Hatta bazı olgularda eğer EUS da eşlik ediyorsa başarı %90'lara kadar çıkıyor. Her türlü plastik veya metal stentler dahil işlerinden nekrozektomiye kadar yapılabilir durumda. Peki minimal invazif tedaviden hangisini yapalım? Endoskopik mi yapalım yoksa video assistant retroperitoneal debritman mı yapalım? Burada bir de WON'un 15 santimden büyük olgular çalışmaya dahil ediliyor. Danimarka'dan gelen bir çalışma. 144 olgu burada da. 144 olgunun 134 tanesine endoskopik tedavi yapılıyor. Ve endoskopik tedaviyi öneriyorlar. Çünkü 22 tane hastaya transmural drenaj ve stentle tam şifa sağladıklarını söylüyorlar. 112 hastaya endoskopik nekrozektomi yapıyorlar. Sadece bir hasta açık nekrozektomiye geçiliyor. 6 hasta perkütan drenaj ama endoskopik ve VART yapılan hastaların 31 tanesine daha önceden de perkütan işlem yapılmış. Sadece 4 hastaya video assistant retroperitoneal debritman yapılıyor. Çalışmada mortalite oranları %17'den 24 hasta eks oluyor. Ama bunu açıklarlarken makalelerinde bunun büyüklüğünden sadece işleme bağlı değil, işlem öncesi komplikasyonlara da bağlıyorlar. Onun için yine önerileri endoskopik.
Video assistant retroperitoneal debridman dediğimiz zaman da burada görüntülerini görüyoruz. Onun büyüklüğünü ve işlem sonrası ne kadar küçülebildiğini. Şematik olarak baktığımızda da uygun olan alandan laparoskopi girip oradan forceps'le girilerek nekrozektomiler yapılıyor. Gerekirse video ile kist içerisine girip künt diseksiyonlarla nekrozektomi tamamlanıyor ama işlem bitmiyor. Buraya bir yıkama sistemi kuruluyor gerekirse. Yıkama sistemi ortalama 3-4 hafta devam, bir tane diren konulup işlem sonlandırılıyor. Son yayınlarımızdan birisi de yine Çin'den, bu kez video assistant retroperitoneal ve transperitoneal debridman. İkisi birlikte uygulanıyor. 66 tane WON vakasında bu çalışma uygulanıyor. İki ayrı yerden kesi yapılıp yıkama sistemleri kuruluyor. Bunlardan birincisi iliak çıkıntıyla kot arasında yaklaşık orta hatlarda 4-5 santimlik bir insizyon. İkincisi de göbeğin 3-4 santim üst kısmından bir insizyon ve buradan videoskop giriliyor. Ve sonunda hem nekrozektomiler yapılıyor. Gerekirse lateral kısımdan finger diseksiyonla da nekrozektomi tamamlanıyor ve her iki tarafa da yıkama sistemi kuruluyor. Yıkama sistemi de ortalama olarak bir hafta 10 gün günde 6-7 litre ile başlayıp giderek azaltılan yöntemle yapılıyor. Sonuçta bu hem retroperitoneal hem transperitoneal sistemde 4 haftanın sonunda klinikte belirgin bir düzelme saptıyorlar. Nekroz alanlarında %75'e varan bir küçülme, organ disfonksiyonları ve sepsis azalıyor. İntraabdominal kanama ve fistül de azalıyor. O zaman 3 slaytta da bu konuyu bir toparlayalım. Minimal invazif tedavi dediğimiz zaman akut nekrotizan pankreatitte önceleri açık cerrahiydi. Altın standart tedavi olarak kabul ediliyordu. Ama minimal invazif tedavideki gelişmeler hepsinin önüne geçmiş durumda. Artık step up tedavi dediğimiz basamaklı tedavilere geçildi. Peki minimal invazif tedavinin zamanlaması nasıl olmalı? Öncelikli olarak pankreatit başladıktan 4 hafta sonra girişim önerilir. Yani hastanın kliniği stabilleşecek, organ yetmezliği azalacak, intraabdominal enfeksiyon şiddeti azalacak, kanama, yaralanma riskleri azalır ve nekroz sınırlanmış hale gelir.
Steril nekrozlu durumlarda da sadece kanama riski artar, enfeksiyon riski artar. Onu iyi takip etmek gerekir. Cerrahi girişim endikasyonlarımız nelerdir? Evet, enfekte pankreatik nekroz varsa cerrahi. Steril pankreatik nekrozda destek tedaviye yanıtsızlık durumu varsa, yani hastamızda organ yetmezliği sürüyorsa, ateş, ağrı, oral alım bozukluğu varsa, kompartman sendromları gelişmişse, peritonit bulguları varsa ve kanama varsa hiç düşünmeden cerrahiye karar verebiliriz. Bunun dışında bağırsak iskemi, perforasyon, bağırsak obstrüksiyonu, intraabdominal kanama, abdominal kompartman sendromu da cerrahi endikasyonlarımızdandır. Olgu bazında yeni bir yöntem olarak tanımlanan yıkama sistemi ve retroperitoneal nekrozektomi. Mısır'dan bir çalışma. Perkütan drenaj tedavisi, sonrasında da yıkama sistemi kurulup retroperitoneal nekrozektomi yapılıyor. Burada herhangi bir video asistan sistemine ihtiyaç duymadan lateral kesimden tomografinin işaretlediği alana uygun bir yerden kesi yapılıyor. Nekrozektomi yapıldıktan sonra yıkama sistemi kurularak ortalama 3, 6, gerekirse 8 haftaya kadar uzayan yıkama sistemi kuruluyor. Ancak fistül oranları oldukça yüksek. %30'lara varan bir oranda. Laparoskopik olarak da Hindistan'dan bir çalışma. Yine 2020 yılında 134 olgu. 134 WON hastasının 129 tanesine laparoskopik kistogastrostomi yapıyorlar. Ameliyat süreleri 1,5 saat. Hastanede kalış süresi ortalama 4 gün. WON'un gerilemesi %95 olur. Mortalite %0. WON'un tedavisi bu aşamaya geldikten sonra iki başlık altında. Birincisi minimal invazif tedavi. Bunun içine perkütan drenaj tedavileri, endoskopik tedavi, EUS yardımlı, laparoskopik tedavi ve video assistant, retroperitoneal ve transperitoneal debritmanlar minimal invazif tedavi. Bu şekilde hastaların yaklaşık %80-85'i tam şifaya kavuşuyor. Geriye kalan %15'lik kısım açık cerrahi dediğimiz nekrozektomi ile tedavi olabiliyor.
Bunların sonucunda önerilerimiz ne olabilir? 1. Spesifik endikasyon olmadıkça nekrotizan pankreatitte ilk 2 hafta açık cerrahi önerilmez. 2. Biliyer pankreatitte rekürensi önlemek için kolesistektomi yapılmalıdır. 3. Hafif biliyer pankreatitte hasta iyileşir iyileşmez tercihen de hastaneden çıkmadan kolesistektomiyi öneriyoruz. Dördüncü olarak da şiddetli biliyer pankreatitte inflamatuar cevap iyice yatışana kadar kolesistektomi ertelenmelidir diyoruz. Sonuç olarak da hem pseudokiste hem de WON'da artık tedavi minimal invazif tekniklerle ön plana çıkmıştır. Cerrahi artık ikinci plandadır. Çok teşekkür ediyorum herkese.